Allah Resulü zamanındayız. Bir sahabe vefat etmişti de onun için mezar hazırlanıyordu. Cenaze gelmişti ancak mezar tam hazır değildi. Mezara son şekli veriliyordu. Şimdiki görüntülerde Ramazan Talay amcanın mezara son şeklini vermeye çalıştığı gibi. Allah Resulü izliyordu mezar kazıcıyı ve gözünden yaşlar akarak diyordu ki, ey insanlar, kendinizi buraya hazırlayın, kendinizi mezara hazırlayın. Bazı yerlerde herkes kendine mezar hazırlar. Fakat olması gereken o değil ki, olması gereken kendimizi mezara hazırlamaktır. İyi insan olması, Allah'ın istediği şekilde bir hayat sürmeye çalışması, insanın kendisini mezara hazırlaması demektir. İnancımıza göre mezar, iyi insanlar için cennet bahçesinden bir bahçe olup, ömrünü kötülüğe adamış kötü insanlar içinse cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kıymetli kardeşlerim, inanıyoruz ki bu mezar bir gün bizler için de kazılacak ve o mezara konulan ceset bizim cesedimiz olacak. Eğer mezarımızın cennet bahçesi olmasını istiyorsak ne olur dünyada insan gibi yaşayalım. Davranışlarımızla insan olduğumuzu, Müslüman olduğumuzu ispat edelim.